Güney Kore'nin başkenti Seul, Metaverse evrenine dahil olan ilk kent olacağını açıkladı geçtiğimiz günlerde. Seul kentinin aslında geleceğin interneti olarak görülen Metaverse'e dahil olan ilk kent olacağını resmi olarak duyurduğunu söyleyebiliriz. Oturduğu yerden sadece bir adet sanal gözlük, yani VR gözlüğü yardımıyla kenti gezmenin ya da belediye binasına gitmenin mümkün olacağı beklenen projenin 2022 sonu da canlıya alınması da bekleniyor. Metaverse projenin tamamlanması sonrasında aslında kullanıcılar VR gözlüklerinin yardımıyla kent çapında turlar düzenlemesi, pek çok kamu hizmetiyle de kültürel etkinliklerden yararlanması da mümkün olacağını söylediler. Geçtiğimiz hafta Seul Yerel Yönetimi tarafından halka duyurulan planlanan başarılı projenin sonuç vermesi durumunda da aslında halk müze turlamak veyahut da belediye yönetimine şikayette bulunmak gibi pek çok aktiviteyi, kamusal hizmeti de sanal belediye binasını ziyaret ederek gerçekleştirebileceklerinden bahsettiler. Bu projenin tahmini maliyeti de Seul Belediyesi'ne neredeyse 3.3 milyon dolar gibi bir maliyet olacağı söylenmektedir. Bu